Bir dakika, uzun saçlı kıvırcık olan sen misin?
Ben istek atın sevmeyeyim.
Evet.
Abi arkada açık kalacak beyler.
Görmedim neyse.
Arkada açık kalacak. Atmosferi güçlendiriyor hem de şey Mustafa büyük ihtimal köpek sesini çok seviyordur büyük ihtimal.
Oğlum açmasınlar o kadar ya.
Salon çöp oğlum. Beyler bu çarlar ne ya? Yazarısın sen.
Oğlum Queen'in neyini istemiyorsun?
Bok gibi çar olur mu?
Bir şey soracağım da
Bırak ya. Bırak, bok gibi çağırdı yok ya.
Tamam oyna o zaman güzel. Şerefsiz köpek.
Ne diyorsun oğlum?
beyler.
Ho ho ho.
Hı.
Hayırlı işler brom. 3 teker yapmam seninle.
Çın.
Hı.
İnsan ne?
Deniz. Dere.
Aa. Uzun saçlısın.
Baya.
<laughs>
Abi var ya, eşekle selfie'den daha kötü o hesap ya.
Eşekle selfie gibi.
Bak sana yemin ediyorum. Öyle bir hesap düşünün.
Oğlum var ya onu silemesem hayatım kayardı lan benim. Düşünsene ben o Instagram'ı unutuyorum.
Benim neyse ki kimse ekli değil orada.
Tamam ben mid'e gidiyorum. Ben mid'e gidiyorum. Ben mid'e gidiyorum. Mid bende, mid bende, mid bende.
Sen bir de git, sen bir de git.
Ben bir de gitmiyorum. Ben topa gidiyorum.
Mid bende, mid bende.
Abi bota hanginiz geliyor?
Aa, ben bota gidiyorum. Ben bota gidiyorum.
Easy game.
Easy game, easy life. Shine dünyanın en iyi oyuncusu ben miyim?
Salak sonra gülüyle aşırı güçlü işte.
Çak.
Ben.
Osman, Osman.
Ha. Ha, evet.
Ha.
Bir dakika.
Oğlum biz kötü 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 mü çek?
Kore klip falan.
Kore klip mi? <laughs>
İkisini de kararlı.
Ya Allah belanı versin o. Lan!
Ah be.
Aa, bariyer bile atmadım.
Kesme. Bir tane aldım.
<laughs>
Bir tane aldım.
Abi.
Oğlum Blame'de oynanmaz, oyun oynanmaz. Lan Soraka Lülü ne?
Seri minyon kes, minyon kes.
Tamam, 2 level oldum.
Minyon kes, 2 olacağız. Minyon kes. Heh.
Abi Soraka Lülü oynayanların gücü
Ben öldürüyorum abi bunları.
Abi ikisine de giremeyiz. Malayık vilayık salak ölmeyecek. Ya oyundan da Allah belasını versin, ben de ölüyorum.
Yapacaktım. <laughs> Bekle ben geleceğim.
Heh.
Allah belanı versin.
Ne oldu?
Ananı öcüler siksin.
<laughs>
Şu an abi öldün yalnız.
Biz ölmüşüz be yani zaten. Daha ne ölelim.
Abi bak sen gaydin değil mi? <laughs>
Aa aynen abi. Oluyor bende öyle.
Aa vallahi çok pingim var.
O çocuğu kes.
Ağlamayacağım. Ağlıyorum gibi geliyor bir tık ama hadi neyse.
Benim çok acil yardıma ihtiyacım var burada.
Ergen puan.
Ha, ulan ben gittim lan yanından.
Yok yok, öküz var burada kasmış.
Nefret oğlum.
Aa!
Ya sen niye 3 levelsin amına kodum Osman'ı?
Biz ölme.
<laughs> Abi bana niye öyle diyorsun?
Ben 3 level'ım.
Benim pingim var ya. Şak. Bu ne, bu ne?
Helal lan Osman, kill aldık amına.
Şak.
Oy!
Ha, ulan ya ananı.
Öldük, öldük brom, öldük ya. Adamı bekleyemedik.
Abi ben oynamak istemiyorum aslında ya. Niye girdiysem ben oynamak istemiyorum ya.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Vallahi billahi ya.
Abi, abi.
Bende 100 ping olmasa kazanacağız.
Ben buna anamacı girmez miyim abi?
Şak S.
Nasıl yaşayabilir o ya?
Şak şak.
Aa gir gir Osman Osman.
Abi dur, çok ping var, çok ping var.
<laughs> Ya 4 level ne?
<laughs> Atlayamadım vallahi atlayamadım ya.
Ya amına koyayım, bu ne?
Abi öleceğiz. Bu adam ne zaman gidecek Şahin?
Abi o adamlar gitmezse bir çare var bende.
Ağzını kırayım.
Ben giderim.
Ben giderim diye.
4 seviyeyim ben. Ben niye 4 seviyeyim ya?
Ya 4 seviye bir adam oyun oynamıyor.
<laughs> Tamam 5 oldum, 5 oldum.
Gir o Soraka'ya. Dur abi öyle girme amına koyayım.
Skill atamıyorum ki, skill atamıyorum ki adama. Şahin adam büyüdü, adam büyüdü Şahin.
Lan dönüş artık.
Ha adam uçuyor lan bizim. Ya ben bir altı olayım.
Alırsın can, alırsın. Aldın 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 aldın. Farmı değil göt. <laughs> Adam farm almayı bile gank atıyor amına koyayım.
Aa ben base'de kuş olarak uçabiliyorum beyler.
I don't want to be.
Farmı sal piç.
Yardım geliyor Osman.
Oo.
Kardeş kaçtık.
Ama öyle.
Şak.
Gir ona.
Şak.
Öldür onu.
Beyler en çok özlediğiniz şey ne bu hayat şu an?
Karı. Seks.
Ben böyle bir kafeye gidip oturmak istiyorum yemin ederim ya. Ulti bas kaç.
Ben hiç o hayatımda kafeye oturmadım bu arada. O kadar saf ve temiz bir çocuğum.
Malsın.
<laughs> Saf ve temiz bir çocuk.
Malsın oğlum safes
Ama seksi özledin abi. Aynen abi.
<laughs> Oh, geldim saf ve temiz çocuk geldim.
Olmaz. Saf temiz çocuklar beyz atar ve öküz oynar. Ama orospu çocukları gelir gidip farmını çalar.
Allah onların Allah. <laughs> Allah onların Allah belasını ver.
Öl öl geber it.
Ya amına koydum Allah'sın orospu evlatları
Amına koyayım.
Aa, Osman!
Herkes birine ulti atıyor, herkes birine can veriyor ya.
Vay öküzü gibi öküzü. Au!
Sana geldim Dana.
Gel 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 gel.
Ben bir kuş olarak diriliyorum.
Dana şu tarafa gel, Dana şu tarafa gel Dana.
Dana geliyor, dana geliyor, dur dur.
Get outplay!
Aha.
Güzel.
Oh, oh, oh! Gördüm! Yardım!
Oh ah refeedleme challenge abi kolay gelsin.
Abi beni görmesinler. Beni kimse görmesin beni.
Hala oynarız abi.
Allah'ına küfrederim ha. Allah'ına küfür. Oğlum bu ne olsun?
Tamam tamam ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Yok.
Yardım edin! Allah belanızı versin.
Ya kaçacağız lan?
Lol oynayanlar inşallah.
Nasıl sen yakaladın oğlum?
Aha Ayberk yok et Ayberk. Vur Ayberk.
Q attım oraya.
Ettim ettim.
Oğlum Ayberk öldürüyor herkesi. Allah çarpsın Ayberk'in ilk
Ayberk.
Ha!
kez böyle 9-2 gibi iyi bir skorla oynadığını görüyorum.
Ha!
Helal Ayberk.
Ne diyorsun ne diyorsun ya?
Ayberk koş.
Ayberk dünyanın en iyi adamı olabilir mi?
Ayberk koş.
.com.tr.
Abi bam.
Oha.
<laughs>
Oha lan.
Şanslarına bak.
Ne oluyor?
Abi
Vallahi atladım, vallahi atladım. Ayberk, Ayberk yanımda dur, Ayberk yanımda dur, sana atlayacağım.
gel gel.
Hel Allah için. <laughs> Sıçratıyor yanıma.
Gönderdim adamı.
Bam.
Vurma, can çekeceğim, vurma.
Vurma çaç.
Ayberk give me vision, give me...
Öleceğiz öleceğiz, çabuk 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 çabuk. Kır kır kır.
Çabuk al al al.
Oy
Kır kır.
Daha ittir ittir ittir.
Metin.
Vurma vurma vurma, can çekeceğim, vurma.
Beyler Metin'in attığı şeye baksana.
<laughs> Vurma.
Metin'in
I don't wanna dance, I don't wanna dance.
Tamam gitmiyorum gitmiyorum.
Aşağıya TikTok söyleyip durma döveceğim ha.
Aa Osman ölümü seçtim lan. Bay bay.
Şuş ne? Allah'ın kitabını.
Ne diyorsun?
Sevdim çocuğu, seni çok seviyorum Allah'ım. Allah'ım seni çok seviyorum. Çok iyisin sen Allah. <laughs> Metin'in şeyini görünce gülesim geliyor artık. <laughs> Oy, Osman Baba'yı nasıl taşıdık bak bak.
Şeyi nasıl koydu baba? Çak.
Osman Baba'yı nasıl taşıdık oyunu?
Çak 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 çak.
Nasıl taşıdık Osman? Gizli taşıma.
Ben nasıl taşıyayım ama? Ben 15 kişi olursanız ben nasıl taşıyayım? Ben nasıl, kim nasıl taşısın yani?
Puh. Bak 15 kişi böyle taşıyor. 15 kişi.
<laughs>
Beyler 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 karıya gidelim beyler, karıya gidelim. Nasıl fikir? Beraber toplanalım bir karıya gidelim.
Aynen 10 kişi gidelim.
Abi mükemmel oynadım ama işte. Çenen anca geliyor.
Dur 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 yeter.
Aa kesin lan Lu'yu.
Lan ulti Q attın lan. Göt. <laughs>
Geber it geber.
Vele Şahin'e Feeding and Streise yapıyor.
Nasıl ölmezler ya nasıl?
Oğlum korkunç bir şey değil. Tarihi bir fotoğraf attın. Ne demek istiyorsun?
Abi. Hayır ne olur yapma.
Girmiş köpek.
Soraka'nın koşuşa bak ya. Nesi var bu kadar koşuyor Soraka?
Abi sorarken farkındaysan alnının ortasına boynuz var abi.
Salona girme lan bari.
Orası çocuğu boynuzu at. Böyle ama
Totem attı lan. Bizi totem attı.
Bu kim lan? Şahin'miş.
Aa!
Can anlık at.
Atlayayım abi.
Ya Ayberk ağzına sıçayım senin ben.
Koş lan. Sus.
Afiyet olsun aynen abi.
Sus koş.
Şahin'in ağzını doldurdum beyler.
Aslında
Fuck fuck. Aa.
Ayberk girdim.
Öldü bam.
Allah.
Allah karşı takım da vallahi gördüm.
Allah.
Allah yok abi.
oyunun en güçlü çarı. Aa salak. Öldüm ben de. Yok yok Allah var.
Ari Allah rızası için öl.
Karşıda Allah var. Karşıda Allah var beyler.
Var var kesin canına
İmkanı yok.
Evet.
Hayır.
koyacak sadece.
Ananı.
Birden fazla var abi. Birden fazla Allah var.
Benim şey yapacağım. Ah! Oh eyvallah.
Ayberk çok etkileyici konuştu bence.
Aa. Ben.
<laughs>
Geber Allah rızası için ha.
Ayberk ben hep tutardım. Ayağımı yala Ayberk.
Amına. Olsan şu Soraka'yı teklesene.
From tekliyim.
Beşiktaş geliyor. Beşiktaş geliyor.
Oha.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Oy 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 oy.
Aldım.
Beşiktaş sana sikmeye geldik. Beşiktaş.
Ağzına sik, sokmaya geldik.
Abim adam yok oldu ya.
Götünü kapan, sokmaya geldik.
Beşiktaş ananızı sikmeye geldi Beşiktaş.
Beşiktaş ananı sikmeye geldik.
Bak Beşiktaş'a laf ederseniz sonun böyle olur.
Beşiktaş. Burada Beşiktaşlı var mı?
Bam!
Beşiktaşların amına koyayım ben.
Merhaba, devam edelim.
Şahin mi? Ben.
Kaçamazsınız beyefendi.
O Şahin'i zaten
Abi Beşiktaş'ın
Hayır
koydum bile ama.
ananızı zaten.
yeter.
Ye ye ye.
Oha.
İntikam aldım.
Oha yalnız fena kapışma.
Allah öldü. Allah.
Uç kuş, kuş uç. Kuş ölüyorum. Kuş ölüyorum.
Dik dik.
Eli ejderi çalışımı izle. Ejderi çaldım vallahi çaldım, gel gel.
Dik.
Ah be.
Ya am.
Benim gönlüm sarhoştur.
Şiladım.
Sevişmek
Oy!
Ne hoş bir oydur.
oh ne hoştur.
Yıldızın altında.
Yıldızların altında.
Mete
Salak salak
Bu
Auschwitz'ten görüntü
konuşma ya.
benim
Atan mı sizde? Atan götünü sikeyim. Atan burada mı? Yok değil.
<laughs>
aşağı çekti dedi bu ne, ben siliyorum bunu dedi. Tamam dedim ben de. Ne diyeyim?
Ya silmesene bana at,
yok.
Ne oğlum öldürürüm lan ben bu çocuğu.
ben görmedim.
Abi Auschwitz'ten sonuçta yani.
Öldürürüm. Abi niye? Ne aramıyor?
Nazi kanı.
Yok yok.
Ey gel beni alsa da
Yazık lan garibim Lülü amına koyayım.
Abi adam niye size doğru koşuyor? Niye kimse bana doğru koşmuyor?
alsa da yıldızların altında.
Aynen beyler. Ergen kız şarkıları dünyanın en iyisi.
Evet abi.
Evet abi.
Evet.
Evet abi diyorlar.
Net bir şekilde.
<laughs> Bu
Tabii abi mükemmel sonuçta. Ergen
Hadi lan.
metalcilere
Evet.
şarkı.
laf atılmaz ha.
Hadi beyler o zaman Justin Bieber dinleyelim.
Metal iyi oğlum ya.
Hadi beyler hadi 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 hadi.
Metal'in neresi yok?
Metal harbiden iyi.
Hadi Justin Bieber dinleyelim.
Adam sadece bağırıyor. Yani.
Abi o zaman başka şarkılar da dinlemeyi öneririm ben sana.
Yok abi, gerek yok. Ben almıyorum.
Abi bokun sesi geliyor mu?
Abi ergen kız şarkısı öner Ayberk.
Bir dakika Mero açayım abi. Mero var ya Mero. İkinci o.
Terörist piç. Ha.
Şey böyle orospu çocuğu. Şunu izleyelim hadi.
Şey vardı abi.
Oyunu bitiriyorum.
Stop'lara bak, asıl teröristler burada oğlum, ne diyorsun?
Sakin.
Dedim.
Bitir bitir oyunu bitir. Çın çın deli gibi bitir çın.
Galio base atıyor. Çağına bak,
Kes abi
Çağın vur azıcık.
kulelere vuramıyor.
galiba.
Daha sert vur Çağın.
Çağın sen niye kulelere vuramıyorsun? Ha Çağın
Daha sert vur Çağın.
Sert dur.
3-11'miş.
Vur lan azıcık.
Ben oyalıyorum.
Çabala.
Oyalıyorum.
Ha teröristler buldu Mustafa'yı.
Gir gir. Hiçbir şey yapamaz Soraka.
Daha kaçırdı galiba.
Soraka'yı kes. Soraka'yı kes. Abi Soraka'yı kes.
Abi ölüyorum, bu ne abi?
Hiçbir şey yapmaya çalışıyor. Allah sert yaptı.
Base at, base at, base at salak, oyun bitiyor, base at <laughs> salak.
Çağın salaksın ya.
Oyun bittik ya.
Çağın nasıl Soraka'ya ölebilirsin ya?
GG kaybettik.
Soraka'yı tek atıp bitirecektin oğlum.